Arkadaşlar merhaba. on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Elis T V'ye hoş geldiniz. Yine buğdayla başlıyoruz. Buğday Adana'da yedi ile yedi kırk beş T L arasında seksen yedi ton satıldı. Konya'da bu rakamlar altı doksan beş ile yedi seksen beş arasında dört yüz altmış bir ton satıldı. Türkiye genelinde bu rakamlar altı kırk ile sekiz T L arasında iki bin beş yüz iki ton satıldı arkadaşlar. Çavdar var mı? Bugün sistem yavaş. Mısır Adana'da beş altmış ile altı T L arasında altı yüz dört ton satıldı. Yalnız Adana'da bir durum vardı. Ee, Adana'daki şu durumu göstermeye çalışıyorum. Ee, altı kırk beş satıştı, satıştan iptal olmuş şu Köseoğlu'nda. Ee, o iptali izah edeceğim. Adana'yı söyledik. Konya'da mısır beş yetmiş beş ile beş dokuz yüz elli beş arasında sekiz yüz otuz sekiz ton satıldı. Türkiye genelinde de bu rakamlar beş T L ile altı elli Green Hatay, Aydın yalnız Hatay aman firmanın ismi bu. Aydın Germencik'te altı buçuk ile altı kırk arasında satıldı arkadaşlar. Toplamda iki bin yüz otuz ton bugün mısır satıldı. Arpa var mı? Arpa da bugün beş seksen ile altı yirmi iki arasında satılmış. Ortalama fiyat altı iki yüz diyebiliriz. bin dört yüz otuz sekiz ton. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Girmeye gerek yok. T M O'ya bir bakalım. T M O dün ne yapmış? T M O, T M O'da bir şey yok. Dün bir şey vermemiş. Buğday arpayı dağıttı. Şu anda dün herhangi bir şey vermemiş görünüyor. Dünya borsasına bir bakalım. Dünya borsasında mısır beş yüz doksan yedi dolar, buğday sekiz yüz yedi dolar, dolar on yedi elli yedi, petrolümüz de yüz altı altmış sekiz arkadaşlar.
Ne diyecektim bugün? Bu satış iptalleri. Ürününüzü sattınız. altı yerine beş yazdınız. Bunu hemen e, Takas Bank'a arıyorsunuz. Takas daha önce de belirttim. Link koydum. Takas Bank'a ulaşamazsanız Takas Bank'ın sitesinde form var, onu doldurup gönderiyorsunuz. Velev ki satış oldu, iptal e, onaylanmadı. Paranız hesabınıza geçti. Bu tür durumda ne yapmak lazım? Şunu yapmak lazım arkadaşlar. O parayla o sattığınız ürünü bekletip yerine koymak için fırsat alımlarını takip etmeniz lazım ki zararınızı karşılayabilirsiniz. Öbür taraf. Şimdi mısır satı, ürün satıldı beş liradan yanlışlıkla. Ee, satan kişi e, Takas Bank'tan bunu iptal ettirdi. İptal edince alıcı haliyle e, planları alt üst oldu. Alıcı ne yapacak? Bu e, türübe girerken başta bir sözleşme var. Okudum, onayladım diyerek ilk ilk açtığınızda türübü orada bir metin var arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk üç sayfa süren. O metinde diyor zaten e, satışlar gün içerisinde olabilir. Yalnız onaylar saat dörtten akşam on altıya kadar mevzusu var. Yani sizin satışınız ya alışınız on altıya kadar onaylanacak manasına gelmektedir. Mısır ve buğday fiyatları her zamanki gibi e, sorulan sorular. İşte şeyler var, bir de aralarda soruluyor. E, bu türüpte şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, e, şu işlem nasıl olacak, alım emri girdim. Mavi kırmızıya dönmedi, kırmızıya döndü, yeşile dönmedi, beyazda duruyor. Bu tür soruların video, bunun için eğitici videolar isteniyor. Bu tür soruların cevabını daha önceki videolarda var. Kanala gelip videolara baktığınız zaman görürsünüz arkadaşlar. Ee, fiyatlar işte e, Ukrayna koridoru e, Bakar Bakan Hulusi Akar açıklama yaptı. Geçen gün bir toplantı yapıldı işte. E, bu Ukrayna hububatı Türk dünyaya dağılacak, özellikle Afrika ülkeleri için. Bizim buradan e, dağılacağı için bizim buranın da fiyatlarını bir nebze bu şekilde kıvratıyor. Bayramdan önce demiştim ki bayram sonu bu mısır fiyatları yükselebilir. Ama T M O işte mısırın muadili olan arpayı piyasaya sürünce şu anda öyle bir şey yok. Bugün de gördük işte herhangi bir e, dün itibariyle ne buğday ne arpa piyasaya sürmemiş, satış yapmamış. Yarın mısır yapar mı bilmiyoruz. E, yapmazsa mısır fiyatları ne olur onu hep beraber görecek. Tahıl fiyatlarında dünyadaki kriz çığırtkanları Eylül, Ekim, hatta Ekim ayının pik yapacağını, fiyatların tavan yapacağını söylüyorlar. İşte biz de diyoruz bunun için ürünümüze sahip çıkalım, ürünümüzü vermeyelim.
O aylarda daha çok para edeceğini düşünerekten böyle bir tez savunuyorum arkadaşlar. Şunu söylemekte fayda var. Ee, burası bir yatırım kanalı değil. T V'miz e, analiz kanalı. Çiftçimizin ürünü en çok ne zaman para eder? Ne zaman daha çok e, paraya eder? Alıcı arkadaşlarına burada nelere alırlar? Hangi ürünleri alırlar? Kısa vadede bu satış iptalleri olduğu için alsat e, fırsatları günlük eskisi gibi düşmüyor. Artık herkes uyandı. Ama bugün alıp bir ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra satmak için ideal bir yatırım aracı diye düşünüyorum ben. Ben de yatırımlarımı buraya yaptığımı daha önce defalarca bahsetmiştim. Lisanslı depoda muhasebeci olduğumu da bahsetmiştim. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ürünlerin işte mısır fiyatının da arpa, buğday gibi önümüzdeki ayın sonlarına doğru açıklanacağını, yani Konya tarafının da e, Eylül gibi açık hasata geldiği zaman fiyatların oturacağını düşünüyoruz. Her yıl böyle. Geçen yıl böyle oldu çünkü daha önceki yıllarda da T M O bir fiyat açıklamıştı ama geçen yıl açıklamadı. Ee, bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ee, sloganımız belli. Çiftçimiz kazansın, hep beraber kazanalım. Paramızı yurt dışındaki bu sahtekar koyunculara, geçicilere kaptırmayalım. Bankanın verdiği şeyler belli. Faizler belli. Altın, dolar, gümüş bu tür e, mevduatlar belli. E, getirisi belli. Bir yılda işte geçen yıl iki lira olan buğday bu sene altı buçuk yedi lira, daha siz gördünüz işte az önce bahsettik sekiz lira oldu. Mısır iki lira yirmi kuruştan açıldı, daha altı liradan gidiyor ortalama. üç katına çıktı. Bunları siz kendiniz değerlendirip kendiniz yatırımınızı yapacaksınız. Yatırım kanalı değil, yatırım şirketleri var. Oralarla görüşüp yatırımlarınızı yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, herkese iyi, ta- iyi günler diliyorum. Hayırlı kazançlar.